Arkadaşlar merhabalar. Elazığ çalışmalarım da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Hemen de birinci koşuyla başlayayım. Maiden Arapları, 3 yaşlı Araplar, 3 tane var bunlardan. Sanırım ikinci altılı dışına buraya attılar ki bu bir nolu safkan kazanacak AGF görünüyor zaten. Yeter derecesi var. Ekstra bir koşu çıkaran olmazsa kazanır. Bir. Çok sürprizde bir 2'yi görebildim. Ekstra ters bir yarış çıkartabilir. Ama geçer mi bilmiyorum tabii. Birin tek olması gerekiyor normal gördüğüm kadarıyla. İkinci koşu şart 2 4 yukarı Araplar 6 Öztek Bey geçen yarış gibi koşarsa olmaz. Önceki yarışları başarılı. O yüzden 4 bu handikap atını ikinciliği iyiydi. Yazmanızı tavsiye edeceğim. 6-4 bu iki atın dışına sürpriz artık kim gelirse gelsin. 1, 12, 5 biraz AG falan safkanlar durumunda. 6 korkumuzdan 4'ü öneriyorum yanına. 6, 4, 4, 6 birinin kazanmasını bekliyorum bu şart 2. Üçüncü koşu bir Arap meydanı daha. Burada da %52 Altınoğlu Uçan Ferit. Kaçan Ferit, Uçan Ferit. Atlarını veriyorlar Ferit'in yardımcının ama atları geçen bir tanesi çıkamadı böyle bir meydanda. Karar sizin arkadaşlar. Bu Arap meydanlarında çok fazla bir şey söyleyemiyorum. Tek atmak isteyen atabilir. Ancak klasik Arap meydanıdır. Herhangi bir at çok kolay yarış kazanır. %52 bile olsa yukarıda tek gelirse bu sıkıntıya girer. 3, 4, 1, 8, 11 biraz sürprizde görebildiğim safkanlar. Tek kullanmıyorsanız sonrası herhangi bir at orijinden, jokeyden, kulvardan, yani galoptan bir şeyler gördüyseniz ilave ediniz. Ya da özel tekiniz varsa kullanınız. 6 kazanabilir ama çok da güven vermiyor. Yani %52'lik bir değil bence burada. %20 hepsinin kazanma ihtimali aynı. Dördüncü koşu altılı başlangıcı handikap 13 handikap 3. 3 yaşlı Arapların handikap yarışı. 5 bu atla başlamam gerekiyor. Favori, düşük favori tabi. Yani son yaptığı derece, main derecesi enteresan. 26'ları falan gördüm, 25-26'ları. O dereceyi yapıyorsan burayı kolay kazanırsın. 5'i Maiden'da Şanlıurfa'da geçen bir 2 nolu safkan var arkadaşlar. Bu da yarışın sürpriz atı. Az at yazıyorsanız 5-2 yeterli. Son yarışını tekrarlarsa 5 kazanır.
5'i geçebilme kapasitesi de 2 nolu safkanda yarışında sürprizini yapar gelir. İkisi de Kaisbert bunların, o yüzden yeterli olabilir. Diğer atlara girdiğimizde hani çok ayrıları yok. Kalan grup içinde bu 5-2 içinde bunları söyleyebilirim. Yakın atlar birbirlerine. Ferit'le başlayabilirsiniz at yazacaksanız şayet. Kaisbert'lerden 8, 3 bunlar hep ilave edilir. Bunlara itiraz etmem. Herhangi bir at yine kolaylıkla yarış kazanır. Olması gereken 5 ve 2 arasında yarış. 2 eksik koşarsa 5'in son koşusunu tekrarlaması halinde bu grubu geride bırakacağını ve kazanacağını söyleyebilirim. 5. koşu handikap 14 dişi, handikap 3 ve 3 yukarı İngilizler. Yani bu tip Elazığ gibi programlarda gördüğüm tek olabilir safkan varsa önce ondan başlıyorum ki yukarısı da öyle, burada öyle. Yani AGF çok fazla AGF takıntım olmaz. Kazanacağına inandığım anda aktarırım sizlere ki onlardan biri de 9 bu koşuda. Maiden'ı çıktı, pas bir yarış yaptı. Burada 60-61 kilolarla maiden koşarken buradaki 2 nolu safkan, hatta 10, 11, 8 gibi atların derecelerini yapabilen bir safkan. 53 hem cinsleriyle 53 kiloda çok daha kolay yarış yapar ve kazanır vaziyette duruyor. Risk etmeyi seven arkadaşlarımıza yarışında platelerinden 9 nolu safkanı burada tek önerebilirim. Yoksa at yazılacak. Ekürler doğru, ikisi de kazanır da favorileri ekürler. 11 gene ikinci çıkmıştı. Onun arkasında iyiydi yarışı. Bunlar kilo veren safkanlar. Yazılabilir. Tek kullanmıyorsanız. Hani 3 hatta 8'i söylemem gerekiyor burada. Yarışın bomba atı. Bunlar gel gitti atlar. Yani bir gün varlar bir gün yoklar. 4 yarıştır giydiği bir sprinti var 60 kilo ile. Bu apranti yaptırabilir mi o sprinti bilmiyorum ama atarsa da çok büyük sürpriz yapar gelir. 9 burada kazanmasını beklediğim safkan. Yani risk seviyorsanız böyle atlarla tek devam edilebilir. Atılabilir yani. Ya da ikili çiftli için denenecek safkanlar. Safkandan biri. 6. koşu KV9 3 yukarı İngilizler. Bir önceki yarışında da önerdim. İkinciliğinde de çok önerdim bu atı. 11 nolu Galo. Buraya getirilen grup atı arkadaşlar. Bu da bakın yukarıdaki at gibi. Bu kazanma sebepleri bunlar. 3 yaşında 53 kilo. Yaş avantajlı kiloya sahipler. Yaş avantajlı kiloya sahip olan 11 iyi koşu çıkartması gerekir bu grupta.
Çünkü kalan grup birbirlerini zaman zaman geçebilen, günü günün tutmayan ama kim denk getirirse o kazanacak olan atlardan oluşuyor. AGF'lerde yakınlıklardan görürsünüz. 2'nin altının AGF'lerini. 3'te gelirse şaşırmayın. Ya da 8 gelirse de şaşırmayın. Bakın 8'in de bu grupta iyi bir yarışı var. Böyle bir grupta 11'i kurgularınızda mutlaka bulundurunuz. Tek olur diyemiyorum ama hani tekimsi bir at. Çok, o da cazip tabii 11 nolu safkan. Diğer atlardan ilave ediniz, tuttuğunuz atları, gördüğünüz AGF'leri takip ederek 8'in bile kazanma ihtimalinin olduğunu bilerekten at ilave etmenizi tavsiye ediyorum. 11 olması gerekiyor kurgularda. Gördüğüm bu. 7. koşu handikap 17 handikap 3 günün teklerinden biri. Burada 5 eski kaleli. Grup 3 KV6'sı bu gruba fazlasıyla yeterli. Yani çok fazla takılıcı at da yok. Geçilirse 4 nolu safkanı geçilir, ona bir şey demem. Kaysbert çünkü bu da. O eksik koşarsa biraz bence Ferit eksiğiyle geçilir bence. Onun dışında günün teki olur. 5 nolu safkan programın teki ve kazanması gereken at. Şarta da en uygun safkan bu. 5. 5 eksik koşarsa yanına at yazalım derseniz 4'ü yazabilirsiniz. Yeterli olabilir sadece 4'le de. Çok at yazıyorsanız ona dikkat edin, yarışın bomba ya da sürpriz tabir ettiğim kilo vermiş safkanı. Bu kadar. 8. koşu bir Arap Maiden'ı daha. Yani yukarıdaki Arap Maiden'ları takip ediniz. İlk ayaktaki favori gelir. İkinci ayakta plase gelirse burası patlayacaktır. Kaçınılmaz bir son. Genelde böyle oluyor. Geçen de böyle oldu. Burası patlamıştı. Bazen burada favori plase geliyor. Yukarıdakiler patlıyor. Yani bu Arap Maiden'ları illaki patlıyor. Buradaki özellik DHÖ'den Arap atları. Yani devlet harası yetiştirmeli Arap atları mücadele ediyorlar. Kaysbertler yok buralarda. O yüzden de birbirlerini geçebilecek düzeyde kapasitede atlar tamamı. Yani iyi performans gösterenler favori çıkar. Ancak hiç kendini göstermeyen at çıkar gelir. Örneğin orijinli bir safkan gördüğüm 9 çıkar gelir. Devriş Şahane, Devri Şahane. 6-3 performanslı atlar 11. Burada <coughs> 4'e dikkat ediniz. Bunda da jokey artısı var. Bir şeyler isteyebilirler. Yani orijinde var bu atta. Hani tek atacaksak AGF'yi tek atalım ne olursa olsun derseniz bir teki var. Çok güvenmemek kaydıyla. Böyle bir Arap Maiden'ı.
Herhangi bir at rahatlıkla burada yarış kazanır. Aralarında 4 parmak fark olur bunlar. Yani istisna durumlar dışında tabii. Onlar da zaten fazla meydanda kalmıyorlar. 9. ve son koşusu handikap 14, dişi handikap 3. 4 yaşlı Arapların handikap yarışı. Mesafe kısa. Buna rağmen, mesafeye rağmen burada iki at önermek zorundayım. İkisinden de iyi yarış gelmesini bekliyorum. Biri koşsa yeterli birincilik için tabii. Ya da ikincilik için. 11 ve 14 nolu safkanlar. Özel tekiniz yoksa burada son ayakta bu iki atı 11-14'ü kurgularınızda mutlaka bulundurunuz. Kalan ne yazalım? AGF takip edebilirsiniz. Ferit takip ediniz. Özrüba, Boris yarışı. Yani diğer atlar diyeceğim. Bırakacağım bu kadar. Risk alırsanız hani iki atın yanına bir iki at, zaten son ayaklar hep derim az at yazın diye. O 11-14'ün yanına kendi inandığınız bir iki atı ekleyerek de bekleyelim son ayağı. İkisinden de iyi yarış bekliyorum. Umarım biri kazanır. Elazığ bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.